Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sitemiz için olmazsa olmaz iki adet tool'u kullanmayı öğreneceğiz. Bir tanesi analitik, bir tanesi Search Console. Öncelikle analitikle başlayacağız. Sitemizi analitiğe, Google Analytics'e ekleyeceğiz. Bu ne işe yarıyor diye soracak olursanız sitenize, sitenizle analitik hesabınızı bağlıyorsunuz birbirinize. Sitenize gelen kitlenizi anlık olarak takip ediyorsunuz. Kaç kişi gelmiş, ne zaman gelmiş, son yirmi doksan günde kaç kişi gelmiş, hangi saat aralıklarında gelmiş, hangi ülkelerden gelmiş gibi birçok cevabı bulabilirsiniz. Tabii bu videomuzda analitik kodu nasıl eklenir siteye, bundan bahsedeceğiz. Öncelikle analitiğe giriyorsunuz. Kendi Gmail hesabınızla Google Analytics yazıp giriş yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra şuradan yöneticiye tıkladım. Ve benim ekleyeceğim site burada açmamışız. Hemen şurayı açayım. Bir subdomain arkadaşlar. Buraya da sitemin admin panelini açıyorum. Bu da sitemin admin paneli. Bu subdomain'e analitik ekleyeceğiz. Şimdi analitiğe tekrar geldim. Siz buradan ilk defa oluşturacağınız için hesap oluştur diyorsunuz. Hesap oluştur kısmından sitenizin ismini veriyorsunuz. Hatta ben hesap oluşturmayacağım ama göstereyim. Şuradan hesap adını veriyorsunuz. Herhangi bir hesap verebilirsiniz. Ya tabii sitenin ismini vermeniz daha önemli. yüz adet hesabınız olabilir. Yani toplam yüz adet farklı site tanımlayabilirsiniz. Şimdi ben buradan hesap değil de mülk oluşturacağım. Neden mülk? Çünkü daha önce bir tane domain oluşturmuştum. Bu domainin altına bir subdomain oluşturacağım. O yüzden e, bu domain altında bir tane yine aynısı söyledim ama subdomain oluşturacağım arkadaşlar. Mülk oluştur dedim. Daha sonra buradan neyi bağlamak istediğini soruyor. Eğer uygulamanız varsa uygulamanızı, yoksa zaten büyük ihtimal web sitenizi bağlamak istiyorsunuzdur. Bu da en fazla elli mülke kadar izin veriyor. Buraya sitenizin ismini yazıyorsunuz. Şuraya hemen alalım buradan. Sitemin ismini buraya yapıştırdım. Buraya da yine aynısını yapıştırabilirim. Sitemin e, linkini buraya yapıştırdım. Sektör seçin diyor. Siteniz neyle alakalıysa onunla ilgili bir sektör seçebilirsiniz. Ama çok da önemli değil. Buradan da saati neredeyseniz oranın saatini seçebilirsiniz. Seçtikten sonra direkt oluşturdu bize. Bu sayfaya yönlendirdi. Bu sayfada bir kod var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu kodu yapıştırarak biz sitemizi analitik hesabına bağlayabiliyoruz. Şimdi kodu nereye yapıştıracak? Yapıştıracağız. Öncelikle admin panele geldik. Buradan görünüm tema düzenleyici dedim. Eğer sizde burası yoksa cPanel'e geliyorsunuz. Kendi domaininizin cPanel'ine. Dosya yöneticisi dedim.
Public H T M L. Ee, eğer siz e, domain'e kuruyorsunuz, yani ana domain'e kuruyorsun, kuruyorsanız content'in içinden devam edeceksiniz. Ama ben subdomain'e kuruyorum. Yani bu subdomain'e kuruyorum. İkisinde aynı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Ee, diğeri eğer ana domain'e kuruyorsanız sizde zaten sadece bunlar olacak. Bunlar olmayacak. Ee, aynı işlemleri, benim yaptığım işlemleri yaparsınız. Siz de ekleyebilirsiniz. Content. Onun devamında theme. Hangi tema yüklüyse onu seçiyorsunuz. Ve buradan da header nokta P H P'yi editliyorsunuz. Şimdi daha önceden zaten eklenmiş varmış. Bunu sileyim. Şimdi bunu ister buradan ekleyin. Buradan da göstereyim. Buradan da sol tarafta, sağ taraftan header nokta P H P seçiyorsunuz. Şu an ikisi aynı yer arkadaşlar. İster buradan yapıştırın. Buradan da sileyim kodu. İsterseniz buradan yapıştırın. Direkt ben buradan kodu yapıştırıyorum. Buradan aldığım kodu buraya yapıştırdım. Ve değişiklikleri kaydettim. Başarılı gördüm. Şimdi test edeceğiz. Ee, ana sayfaya gidin arkadaşlar. Buradan da sitemize gidelim. Hemen anında genelde görmesi lazım. Ama görmese bile birkaç dakika içinde, yani biz sitede olsak bile bizi de burada görüyor ve bir yazıyor. Ee, hangi alanlarda ulaştığımızı dahi görüyor arkadaşlar. Şimdi biraz internet yavaş herhalde. Bu yüklene dursun. Biz hemen e, zaman kaybetmeden Search Console'a eklemeyi gösterelim. Şimdi Search Console neydi? Bu da yine olmazsa olmazlardan biriydi sitemiz için. Search Console'da e, yine hangi U R L'lerin hangi keywordlerden tık aldığını, e, site haritası ekleme işlemlerini, U R L kaldırma işlemleri gibi gibi birçok e, işi Search Console sayesinde yapabiliriz. Yine Search Console'a da Search Console yazıp girebilirsiniz kendi Gmail hesabınızla. İki farklı alan karşımıza geliyor. Bunlardan hangisini kullanabiliriz? Herhangi birini kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Öncelikle hangi domaini ekliyorsanız buraya uzantısını yazıyorsunuz. Şimdi ben bu domainimi Search Console'a ekleyeceğim dedim. Buradan devama bastığımda doğrulama kontrol ediliyor diyor ve bizi bir sonraki sayfaya yönlendirecek. Şu gereksiz sayfaları kapatalım.
Henüz daha analitik hesabımızı görmedi. Şimdi ona en son bakacağız. Şimdi burada beş farklı doğrulama e, kısmı geliyor. Herhangi birini kullanabilirsiniz. İsterseniz analitikle, isterseniz H T M L etiketiyle, ama ben ilk iki tane, ilk ikisini yapacağım. Şimdi ilki arkadaşlar, şu gösterilen dosyaya tek bir defa tıklıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Sonra şu konuma yükleyin diyor. Bu gayet basit bir adım. cPanel'den dosya yöneticisi public H T M L ve bunu buraya atıyorsunuz. İşlem bitiyor arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Şöyle yenilediğimde sayfayı şöyle bakayım. Olmamış. Tekrar yükleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi doğrulandı. Do- nasıl anlıyorum doğrulanıp doğrulanmadığını? Doğrula dediğimde olur arkadaşlar ama şu an demeyeceğim. Diğerlerini de göstereyim. Ee, ilkini yapamadınız. Şurada bir şey var. Bu kodu alıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Sitenizin header nokta P H P'sine yapıştırıyorsunuz. Yani biraz önce analitik kodu eklemek için açtığımız sayfayı yine açıyorsunuz. Şuradan header nokta P H P'yi ve buraya bir tane boşluk bırakıp yapıştırabilirsiniz. Dosyayı sonra dosyayı güncelle diyorsunuz. Diğer yöntemler analitik kullanarak. Ee, ne diyor burada? Ana sayfanız bunu veya bunu içermelidir diyor. Bu dediği veya şu dediği, e, burada aldığımız kod da arkadaşlar. Bu kod zaten head bölümünde olmalıdır, olmalıdır diyor. Biz biraz önce bunu yapmıştık ve en sonunda düzenleme izniniz olması gerekir diyor. Yani bunu da doğrula diye, diyerek direkt doğrulayabilirsiniz. Diğerleri de iki farklı adım daha kalıyor. Artık bunları yani kullanmanıza bile gerek yok. İlk iki tanesini rahatlıkla yapabilirsiniz. Doğrula dediğimde şimdi kontrol edecek ve sahiplik doğrulandı diyor. Mülke git dediğimizde Search Console'u kullanmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ee, bu domainin farklı versiyonlarını da ekleyebilirsiniz. Yani H T T P iki nokta slash slash W şekilde, yani w w w nokta john d s nokta com şeklinde yükleyebilirsiniz. Ee, daha iyi olur. Yani tüm uzantılarının olması daha iyi olur. Bu şekilde Search Console'a ekliyorsunuz. Ve ben son olarak şu analitiğe bir daha bakalım.
Sanırım kodu hala görmedi. Gördüğünde burası bir yazacak arkadaşlar. Kodu görüp görmediğini birçok şekilde bakabilirsiniz. Şuradan incele dediğimde aslında kodu da görüyor. Şu analitik kodu, aa, iki tane analitik kodu var. O yüzden olmadı. Hemen birini silmemiz gerekiyor. Content'e gir. Yalnız e, Dress I D's'in içindeki content'e girdim. Tema, Janna ve header nokta P H P'nin içinde iki tane var. Bir tanesi silmem gerekiyor. Bir tanesi sanırım farklı. Aynen. Daha önce eklemiş olduğum bir analitik kodu varmış. Şu an fark ettim. Ee, şimdi yine dolaşalım sitede biraz. Bu bir pin to pin sitesi arkadaşlar. Otomatik içerik çeken bir site. Bunun hakkında da Pinterest eğitimim vardı. Herhangi bir yanlış durum aslında yok. Gözükmesi lazım. Head tagına bir daha bakıyorum. Son olarak şuradan bir daha kontrol edeyim kodu. Yani genelde anında düşmesi lazım arkadaşlar oraya. Yani bir kişi sitenizde var diye. Şuradan biz kodu bir daha alalım. Kopyaladım. Şu kısma tekrar yapıştıracağım. Ve kaydet dedim. Şimdi bir daha deneyelim. Evet. Bakın şu an oldu. Deminkiler yanlış. Ee, bak, hatta test trafiği gönder diyelim. Bir etkin kullanıcı mevcut. Daha iyi görmek için şuradan bakalım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir etkin kullanıcı biziz. Şu işarette ana sayfada olduğumuzu belirtiyor. Ee, herhangi bir pinin üstüne girdiğimizde mesela bunun içine girelim. Bunun da ismi değişecektir. Ben de değişmedi ama sizde muhtemelen değişecektir. Ee, bu veriler günlük yenileniyor. Bu şekilde sitenizi takip edebilirsiniz. Artı Search, Search Console'da mutlaka kullanın.
Burada performansını, U R L'lerin denetimini, hızını, eğer hızınızın hızınızda hatalar varsa bu hataları nasıl e, giderebileceğinizi gibi birçok özellik mevcut. Yani burayı mutlaka kullanın. Yani sitenizin aldığı backlinkler bile burada var arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar da fazla uzatmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.